İYİ Parti teşkilatları olarak basın açıklamamıza alınan yargı kararının uygulanma konusundaki kararlılığımızı ve haklı talebimizi dile getirmek adına hep birlikte andımızı okuyarak başlamak istiyoruz. Evet, hep birlikte andımızı okuyoruz. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi özümden çok sevmektir. Milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, ülküm, yükselmek, yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan, gösterdiğin hedefe durmadan, yürüyeceğime and içerim. Yürüyeceğime and içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene. Saygıdeğer kamuoyu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı bugün çalan ilk dersiyle başladı. Eğitim politikalarını önceleyen ve cumhuriyet değerlerimizi ülkemizin bekası için her daim içleştir, içleştiren İYİ Parti mensupları olarak bugün tıpkı burada olduğu gibi seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak sahalardayız, alanlardayız, karşınızdayız. Ebeveynlere dahil ettiğimizde toplumumuzun neredeyse yarısını ilgilendiren eğitim konusu, söz konusu rakamsal veriler ışığında en önemli sorunlarımızın başına gelmektedir. Pek çok konuda olduğu gibi eğitim politikalarında da ipin ucunun kaçırıldığına, toplumsal değerlerimizin özümsenmesiyle ilgili hassasiyetlerin eğitimde de terk edildiğini üzülerek tanık oluyoruz. Türk milletinin duyarlılıklarının ötesinde artık ayan beyan belli olan ve iyiden iyiye açığa çıkan bir gizli ajanda yazılı, ajandada yazılı olanların yasa ve yönetmelikler de hiçe sayılarak eğitimde de uygulanmaya konmasıyla somutlaştığını maalesef gözlemliyoruz. Yeni kuşakların anayasamızda da öngörülen milli ve manevi değerlerinin yanı sıra Atatürkçü, laik, çağdaş ve bilimin ışığında yetiştirilmesini amaç ve hedeflerinde hızla uzaklaşmakta olduğumuzun evrensel kriterlerden öte bir garip ideolojik hedefler doğrultusunda şekillendirilmek istediğinin farkındayız. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim bir uzmanlık alanı ve öğretmenlik de bir ihtisas mesleğidir. Pedagojik formasyonu ve lisans eğitimi olmayan kişilerin değişik adlarla veya kaçak yapılar marifetiyle eğitim vermeye kalkıştıklarını dahi biliyor. Bunlara göz yumulduğuna da şahit oluyoruz. Cumhuriyetin temel niteliklerinden biri eğitim öğretim birliğidir ve bu konu devletimizin varlığını ilelebet korumasıyla da doğru orantılıdır.
Bir takım faaliyetlerde bulunmak ülkemizdeki eğitim ve öğretim sürecini olumsuz etkiliyor. Bu tür faaliyetlerde bulunan grupların hangi müfredata, hangi programa bağlı kaldıkları da meçhuldür ve bu durum oldukça tehlikelidir. Şunu özellikle belirtmek isteriz ki çağdaş ve modern eğitim ile birlikte eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması her zaman olduğu gibi öncelikli talebimizdir. Bıkmadan usanmadan her türlü mecrayı kullanarak her fırsatta bu talebimizi haykırıyoruz. Çünkü ülkemizin temel sorunu budur. Bugün de içinde bulunduğumuz eğitim sistemi ne yazık ki birey yetiştirme değil, seçmen yetiştirme üzerine kuruludur. Önce köy enstitülerinin kapatılmasıyla başlayan ülkemiz eğitimdeki erozyon son yirmi iki yıl içindeki çok sayıdaki köy okullarımızın kapatılmasıyla da derinleşmiş durumdadır. Müfredat düzenlemelerinin cumhuriyet değerlerinden uzaklaştırılarak yapılması, gizli ajandalı bir kurgunun hayata geçirilmesi ama, geçirilmesi amaçlıyla ve Türk eğitim sisteminde bilinçli bir yozlaşmayla beraber getirdi. Yargı kararına rağmen keyfi bir uygulama ile az önce okuduğumuz andımızın yasaklanması da dahi milli eğitim ideallerimize vurulan en ağır darbelerden biri olmuştur. Çocuklarımızın ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırmasından rahatsızlık duyanların gerçek niyetinin kimliksiz bir zihniyete sahip, kula kulluk eden bağımlı bireyler yetiştirmek olduğunu net biçimde anlaşılmıştır. Eğitimde temel felsefe, nitelikli eğitimin yolunu açmak, fırsat eşitliğini sağlamak, devlet güvencesiyle parasız eğitime geçiş yolunda çalışmalar yapmak, sonuç itibariyle liyakat sahibi gençler yetiştirmek olmalıdır.